Yüzyılın ötesinde bir proje bence. Kara trenlere binemiyorduk. Şimdi hızlı trenlere bineceğiz.
Otobüsle bile bugün Ankara, Yozgat, Kırıkkale en aşağı 3 saat. Ama hızlı trenle ne olacak?
Hem rahat hem kolay, kendi yorulmayacak.
Bir saatlik yol hiçbir şey değil yani. Gider gelir insan, gezer, akşamda çıkar gelir yani.
Benim için çok iyi, ben gezmeyi çok severim. Biraz da benim için çok iyi oldu yani.
Bu tren sayesinde turistik geziler de artacak.
Memleketimize çok güzel bir fayda katacak.
Özlemle bekliyoruz. Yapanların hepsinden Allah razı olsun. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun.
Cumhurbaşkanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, özellikle reisimize, reisi cumhurumuza teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun diyoruz.